Sizce Türkiye Yüzyılı nedir?
Gururla baktığım gökyüzüdür.
Özgürce dolaştığım vatandır.
İnançlarımdır.
Her yerden fışkıran berekettir.
Bir çocuğun en büyük hayalidir.
Damarlarında hissettiğin güçtür.
Cesarettir.
Kenetlenmektir.
Asla vazgeçmemektir.
Birlik ve beraberliktir.
Geleceğin size el uzatmasıdır.
Bir çocuğun ilk kez koşmasıdır.
Bir dağın eteklerinden zirveye tırmanmaktır.
Zaferdir.
Aldığın en berrak nefestir.
Ettiğin en büyük duandır.
Hep var olan kaybolmayandır.
Dik duruşundur.
İnandığın yoldur.
Attığın adımlardır. İç sesindir.
Elini tuttuğun, hiç bırakmadığındır.
Nasibindir.
Gayretindir.
Candır. Ömürdür.
Büyük projelerin hayat bulmasıdır.
Her zaman bir adım ileri atmaktır.
Daha büyük hedeflerdir.
Hıza sahip olmaktır.
Güce sahip olmaktır.
Devamlılıktır.
İstikrardır.
Kararlılıktır.
Doğruluktur.
Coşkudur.
Recep Tayyip Erdoğan'dır.